Malatya'mızın seksen çeşit köftelerinden en önemli köftelerimizden bir tanesi içli köfte ve analı kızlı köfte. Bunu hem tiritli yapar bizim ev hanımları, Allah razı olsun annelerimiz, bacılarımız, ablalarımız. Malatya'dan dışarıdan gelen veya evlerde bir misafir geldiği zaman mutlaka böyle evin en güzel, en nadide ev yemeği kiraz yaprağı, analı kızlı köfte, içli köfte. Bunlar e, mutfağın adeta baş oyuncusu.
Biraz zor ve uğraştırıcı bir yemek. Önce e, sade yağsız sırt kısmından kıymayla e, bulguru, orta bulguru uzun süre bir saat gibi yoğuruyoruz. Dışını yapıyoruz. İçi için tekrar e, kıyma ve orta yağlı kıyma ve soğanla kavuruyoruz. E, ayrı yerde nohut ve kuşbaşı eti pişirip salçalı suyla onun kaynamasını sağlıyoruz. Anasının içine o hazırladığımız kıymalı sostan koyuyoruz. Kızları da mini mini nohut büyüklüğünü geçmeyecek. Köfteler yapıldıktan sonra sıcak suda haşlayıp alıyoruz köfteleri. Nohutlu suyu üzerine, nohutlu ve etli sosumuzu da üzerine dökerek servis yapıyoruz. E tabi gelen de haliyle bizim yöresel yemeklerimizi tatmak istiyor. Geçen gün Amerika'dan gelmişti, bir Türktü ama Amerika'dan gelmişti. Yıllardır yemediği kiraz yaprağı köftesini istedi bizden. Biz onu tanıttık. E tabi bu şekilde bize de artıları oluyor. E, ister istemez gelen yabancı turistler de bu tadı tatmak istiyorlar. Çünkü kiraz yaprağı ve bu tiritli köfte onlar için çok değişik bir lezzet ve yapım aşaması çok farklı geliyor onlara. Onun için illaki tatmak istiyorlar. E bizim için de çok güzel bir getirisi oluyor bunların.